Üzüntülüyüz, hüzünlüyüz. Allah Celle Celaluhu farklı farklı imtihanlara, sınavlara bizleri tabi tutuyor. Mülk suresinde buyuruyor Allah Celle Celaluhu, Estaizu billah, اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hangimizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı Allah Celle Celaluhu yaratmıştır. Yani ölümü ve hayatı hangimiz daha güzel amel edelim diye yaratıyor. Şairin de şiirinde buyurduğu gibi, ölüm güzel şey budur perde ardından haber, ölüm güzel olmasaydı ölür müydü peygamber diyor. Öyle ya da böyle öleceğiz. Kaza ve kadere teslimiyet gösteriyoruz. İman ettik. İmanın altı şartının bir tanesi de budur. Kaza ve kader, hayrın ve şerrin Allah Celle Celaluhu'dan geldiğine inanmak ve iman etmek. En büyük tesellimiz nedir? En büyük tesellimiz kadere teslimiyettir. Allah Celle Celaluhu'ya teslim olduk. Vesileler vardır. Ölüm vesilesi. Bir kişi eline silahı alır, karşısındakini öldürür. Tüm insanlığı öldürmüş gibi günah kazanır. Başımıza deprem imtihanı diye bir imtihan geldi. Kadere bağlamalı mıyız? Kazaya bağlamalı mıyız? Kader nedir? Allah Celle Celaluhu'nun ileride başımıza bizim kural olarak koyduğu ve yaşayacağımız yaşantıdır. Kaza nedir? O günün saati dakikası geldiğinde gerçekleşmesidir. O silahı eline alıp karşıdakini öldüren kadar, dedik ya kadere teslimiz amenna, demirinden, betonundan müteahhitidir, sorumlularıdır, denetleyicisidir. Hepsi o silahı sıkan gibi günah kazanmıştır. Kendi kendimizi kadere teslim ederek teselli bulmalıyız. Allah Celle Celaluhu bilmiyor muydu o kişinin silahı ateş edeceğini veya o kişi o kişilerin demirinden, betonundan, denetleyicisinden onları suistimal edeceklerini bilmiyorlar mıydı? Tabii ki de Allah Celle Celaluhu biliyor. Gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Öyle ya da böyle öleceğiz dedik. Başımıza gelen bela musibetler Allah Celle Celaluhu'nun bizlere imtihanıdır.
Mahkeme-i Kübra'da herkes zerre kadar yaptığı hayrında şerrinde karşılığını görecektir. Bizim yapmamız gereken nedir? Müslümanca tavır takınmak. Nedir? Estaizu billah. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki benim namazım, ibadetim, yaşamım ve ölümüm sadece alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Başka hiçbir şey için değildir.